Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, biliyorsunuz bir önceki videomuzda bu videoda bir çekiliş yapacağımızı ve çekiliş sonuçlarını bu videoda paylaşacağımızı duyurmuştuk. Ama o videoya yeterli sayıda katılım gelmedi. Henüz iki kişi katılmış. Biz üç adet iki yüz elli T L'lik A B dağıtacağız. O yüzden lütfen kanala girip bir önceki videoya girip, e, kanala abone olup nick'e, şey, yoruma nickinizi yazıp, e, katılmaya çalışın. Çünkü yani güzel bir fırsat, iki yüz elli A B'yi kimse kimseye vermez. O yüzden, e, hepinizden katılmanızı rica ediyorum. E, katılmanız gerekiyor. Yani iki kişi katılmış, üç kişi katılsa çekiliş, yani üç dört kişi katılsa bir çekiliş yapacağım ama şimdi çekiliş sayısı kadar katılım olmadığı için yapamıyorum. En azından bir dört beş kişi katılırsa, e, o videonun çekilişini yaparız. Çekilişini yaptıktan sonra da en azından, e, çekiliş aracılığıyla vermiş oluruz. Çünkü bu sefer hani ben eşime dostuma söylemek istemiyorum arkadaşlar katılın kazanın diye. Özellikle, e, kanalı izleyen, takip eden dostlarımdan bunu istiyorum. O yüzden katılmanızı tavsiye ediyorum. E, şimdi nelerimiz var, nelerimiz yok. Bir, e, item kiralama yapacağız. Çünkü şey bitti. Adını. Ayaklığımız ve küpemiz bitti. Şuradan bir üstünde yer yok diyor. Ee, üstümüze yer açalım. Tamam. Bir folka geçelim. Birkaç parça itemi bankaya atalım. Geniye atalım. Ee, şu potumanıya atalım. Gerisine gerek yok gibi. Gerisine şey yapar, ayarlar. Mage kirala. Allah Allah, hala yeterli yer yok diyor. İlginç. Ne kadar ki ya bunun yeri? Şunu da at. Şunu da at. Bu kadar yere yeter artık ha. Bir küpe bir ayaklığı kullanacağız sadece. Çünkü bildiğiniz üzere zaten hani yüzüktür, pendanttır, belttir, shell settir, bunları yaptık. Staff da aldık kendimize. Sadece birkaç parça gerekiyor. Ee, şimdi şöyle yapalım. Bir bankaya gidelim. Bankadan şunları bir toplayalım. Bunlar beş yüz beş yüz birikiyordu. Şunların beş yüzlük olanlarını toplayalım. Bunları birleştireceğiz şimdi. Ee, diğerleri dursun. Bunu kırarız. Bunu kırarız. Bunlar biraz daha burada dursunlar. Şu geniyi şuraya koyalım. Önce bir şunun nakiti bir alalım. kırk dört M. Güzel para. üç G B'miz oldu. Ayaklık şel bulursam alacağım. Ee, ayaklık şel ve pen, şey, küpe. Bu ikisini yapmam gerekiyor.
Bu birleştirme galiba Shozin'deydi. Ee, hemen bir deneyelim.
Kartla çekmiyor ya orası.
Evet, Shozin'deymiş. Hiçbir şey çıkmadı. Bana mı bir şey çıkmıyor diyecektim. Bir şey çıktı. Minik box çıktı. Ya bu yüzde kaç ki ya? Biraz düşük oran olmuş ya. Bu kadar gem kırdık, bu kadar şey yaptık. Neyse bir kırdıralım bakalım. Ne drop alacağız? Kıramadık.
Hey, wake up.
Kırdık. iki yüz elli milyon X P. Bu işimize yarar mı bilmiyorum. Bakacağız. Şunları bir hızlı hızlı. Bir Lego falan belki burada para ediyor. Ee, Heroes da belki para eder. Dursun. Bunlar ne? L K P, L K P, Dilime. Bankaya atalım şimdilik. Şunları bir hızlı hızlı kıralım. Chitin Bow, Hellbreaker.
Kedileri yerleştirmedim çay hazır diye.
Enamo, Enamo, Enamo. Hiçbir şey atmadı. Bunlar para etmiyor arkadaşlar. Bunlar ee, para değiller. Hemen şu ruler box'larımızı kıralım. Bir tane drop alsak
Bırakacağım. Ee, ben seni aradığımda
güzel olur. Bir ruler box yeti şey, bir ruler item buradan tadından yenmez. Alamadık. Ya server'a başladığımdan beri açıkçası drop alamıyorum kutulardan. Ben anlamadım. Daha öncesinde oynadığımızda e, deli dehşet itemler alıyorduk ama son başlangıçtan beri e, drop alamıyoruz.
kaynatayım, hepsini
Ben de anlamış değilim sebebini ama göreceğiz bakalım. E, şu bir etkinlik varmış, bir ona bakalım.
aşağıda şeyde Feride'nin o metronun aşağısında.
Konaklant diyelim.
Anneannelere.
Hala C Z gördüğünüz gibi dolu, kaynıyor. Gayet yeterli. Burada bol hile atlama devam ediyor. Bahçeyi merak ediyorum. Aa, bu ne? <laughs> Bahçe droplarını merak ediyorum. Ona bakacağım.
Aa, Pride'ın, Grid'in drop'u niye gözükmüyor? yüzde iki Dark Fragment var. yüzde dört Trina ve yüz K C. Gayet güzel bu arada. Hani belki beşe mi atacak ama olsun. Trina atma ihtimali de var. sıfır yirmi beşte Ruler item. Beni de yediler bu arada. Az vicdanlı olun be kardeşim. Botman'a atlama özelliği gelmiş server'a. Ee, hani Bowl çok dolu olduğunda, aşırı dolu olduğunda Botman'a da atlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. En azından Botman'a atlayıp bu karambolden, kalabalıktan bir nebze olsun kendinizi kurtarıyorsunuz. Solo random M V deneyelim biraz. Bakalım belki buradan drop alırız. Burada insanlar kesiyor. Onlarla birlikte siz de vuruyorsunuz. Şansınıza bağlı olarak bir kişiye drop kalıyor. O kişi biz de olabiliriz. Çok makul ve mantıklı bir farm. Şu ana kadar bana bir drop atmadı. Bir tane drop alırız diye düşünüyorum. S C'leri bastım. Taşımızı alalım. Çok güzel bir S C'ymiş ya. T S'ymiş. Baksana ne kadar tatlı gözüküyor. Burada dediğim gibi random solo oyuncular için yapılmış bir yer. Tek başınıza bakın, hiç kimse partide değil. Herkes birer tane vuruyor. Drop bir kişiye kalıyor. Kime kaldığı tamamen şansa bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Bizde kalmıyor. O da ilginç. Hiç kalmadı. Yani bir tane kalsa okeyim. Size göstermek istiyorum sadece. Israrla bana hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Vuruyorum da ama. Şu Glutton'u ver bari. Allah Allah ya. Lot ayarları hepsi açık. Videodaki şansa mı başka bir şansa mı bilmiyorum ama alamadık ya drop. Hiç bize kalmıyor ya. Geliyor yorgun demokrat. Şimdi birazdan eline silahını alıp hepimize yere vuracak. Geri gitti, yorgunmuş. Hadi bir tane drop bana kalsın ya. Bir Gred'den bir G B alayım da gideyim. Allah Allah.
Ananı Aa, kutu bende kalmış. E, niye toplamamış? Coins mi kapalı? Yo, açık her şey. Ben niye drop almadı acaba? Drop almaması ilginç. Çünkü kutu bendeyse drop alması lazım. Şuna da yardım edelim. Bir tur daha deneyeceğim. beş beş geldi bu arada. Ben çiftledim. Kafasına çift meteorumu bastım. Artık gerisi ne olur bilmiyorum. Muhtemelen burada öleceğim. Town atıyorum. Atamadık. Neyse. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Dediğim gibi ee, çekilişe katılmayı unutmayın. Mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. Ee, sağ kalın, hoşça kalın.